Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yapımıyla, şekliyle, şemaliyle çok kolay bir açma tarifim olacak. Bunun için malzemelerimiz ilk önce şöyle 250 miligram ılık sütümüz var. Kabımıza alıyoruz ve bir o kadar da 250 miligram kadar da suyumuz var. Ve bunu ben bu sefer yaş mayayla yapacağım. Şöyle bir adet bir paket dolusu yaş mayamız var. Yaş mayayla daha güzel sonuç alınıyor. Bunu şöyle parçalayalım. Ve şöyle 2 yemek kaşığı dolusu toz şekerimiz var. Bunu da ilave edelim. Ve bunları güzelce şöyle bir karıştıralım. Şöyle biraz mayamız aktifleşsin. Bu mayamızın içine şöyle bir çay bardağı dolusu sıvı yağımız var. Bir adet yumurta akımız olacak. Bir tatlı kaşığı dolusu tuzumuz. Bunları da şöyle bir karıştırıyoruz. Ve aşağı yukarı 5 bardak kadar unumuz olacak. Unumuzu da ilave ediyoruz. İlk önce şöyle bir 4 bardağını ilave edelim. Ununu aldıkça ekleyeceğiz. Çok yumuşak bir hamur olacak bu. Şöyle 4 bardağını ben önce ilave ettim. Bunu bir güzelce yoğuralım. Ondan sonra eksilirse biraz daha ilave ederiz. 4 bardak yeterli gelmedi. Şimdi ben 5. bardağımı da ilave ediyorum. Şöyle. Şimdi bu arada elimi devreye sokuyorum. Gayet yumuşak, ele yapışır bir hamur olacak. Şöyle ben şimdi yarım bardak daha un ilave edeceğim. Evet, gördüğünüz gibi şöyle ele yapışır bir hamur elde edeceğiz. Bu arada şimdi bu devrede elimizle şöyle yağlayıp hamurumuzu toparlayacağız arkadaşlar. Şöyle biraz elimize yapışmasın diye şöyle toparlayıp, evet, ben de 6 bardak yeterli geldi. Bu şekilde böyle sıvı bir hamur elde ettik. Bunu şimdi bir saat dinlendireceğiz, mayalandıracağız. Ondan sonra yapım aşamasına geçeceğiz. Evet, gördüğünüz gibi hamurumuz mayalandı. Aşağı yukarı 3 katına çıktı. Şöyle açıyoruz. Ve şu şekilde tezgahımızı güzelce yağlayacağız. Artık hiç un kullanmayacağız. Sadece bu şekilde yağlayıp hamurumuzu tezgahımıza alacağız. Şöyle havasını da söndürelim. Gördüğünüz gibi gayet yumuşak bir hamur oldu. Hamurumuzu bu şekilde elimizi yağlayarak böyle güzelce açacağız bunu.
Evet, hamurumuzu bu şekilde açtık ve şöyle aşağı yukarı 200-250 gram kadar oda sıcaklığında yumuşatılmış şöyle tereyağımız var. Bunu da bu hamurumuzun üzerine her tarafına gelecek şekilde böyle yaydıracağız. Evet, böyle her tarafına sürüyoruz yağımızı. Ve bu hamurumuzu şimdi böyle ortaya doğru katlıyoruz. Ve bu katını da yağlıyoruz. Çok kolay bir tarif arkadaşlar. Dakikalar içinde hemen hazırlanıyor. Ve diğer tarafı da tekrar böyle burası tarafa yatırıyoruz böyle. Ve böyle tekrar tezgahımızı bu arada çok güzel bir şekilde yağlayalım. Yapışma olmasın. Çünkü hamurumuz gayet yumuşak bir hamur. Ve bu yarısına tekrar şu yarı katına tekrar yağ sürüyoruz. Bu tarafı da getirip böyle böyle üstüne doğru yatırıyoruz. Hamurumuzu böyle katladıktan sonra şöyle iki parmak genişliğinde şeritler halinde kesiyoruz. Şimdi şöyle parçamızı alıyoruz ve bunu şöyle ikiye katlayıp tekrar şöyle biraz bu şekilde ikiye katlıyoruz. İsterseniz bu şekilde boş olarak da yapabilirsiniz. Ben içine biraz peynir koyacağım. Böyle biraz açtırıyoruz ve bu ara katlarına şöyle peynirimizi koyuyoruz. Şöyle kapatıyoruz. Bu şekilde. Bunu şöyle biraz çevirip sonra şu şekilde gördüğünüz gibi böyle tepsimize alacağız. Şöyle arasına peynirimizi koyuyoruz. Bunu bu şekilde katlayıp bu şekilde bunu böyle rulo yapacağız. Bu şekilde açmalarımızı hazırlıyoruz. Şöyle arkadaşlar peynirimizi koyuyoruz ve bunları bu şekilde katlıyoruz üstüne doğru.
Biraz büktürüp burasını da şöyle birleştirip bu şekilde hazırlıyoruz. Bu katlamış olduklarımızı da bu şekilde hemen boş yapabilirsiniz. İstediğiniz iç koyabilirsiniz. Bu şekilde. Hamurumuz gayet yumuşak. Daha puf puf oluyor yumuşak hamurla. Şöyle biraz açtırırsanız peyniri daha rahat. Ve şöyle hemen çevirip bunları bu şekilde hazırlayıp şöyle tepsimize alıyoruz. Bir 15-20 dakikada tepsi mayası yaptıracağız. Şöyle hazırlamış olduğumuz poğaçalarımızın üzerine şöyle yumurta sarısı ve sıvı yağ karıştırıp sürüyoruz. Yumurta sarıları sürdüğümüz poğaçalara şöyle çörek otu isteğe göre biraz da susam serpiştirip 200 derecede ısıttığımız alt üst ayarda pişireceğiz. 25-30 dakika kadar pişirmeye yolluyoruz. Evet, gördüğünüz gibi poğaçalarımız pişti. Şöyle nar gibi kızardı. İki katına çıktı aşağı yukarı. Ben şöyle üzerlerine şöyle biraz tereyağı süreceğim. Hem parlaklık veriyor hem daha güzel böyle yumuşacık oluyor. Bu şekilde iç dokusunu da göstereceğim. Şimdi biraz çok sıcak. Sizlere şöyle iç dokusunu da göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi daha elime almadan parçalanıyor. Şöyle. Hamurunuz ne kadar yumuşak olursa o kadar puf puf oluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tel tel ayrılıyor poğaçamız. Ve yiyenlere afiyet olsun diyorum.